Sonunda yağmuru gördü Antep. Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Maşallah, maşallah. Çok güzel. Herkese günaydın. Hayırlı günler diliyorum efendim. Gel, gel, gel. Gel.
Sonra böyle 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 yapıp kıracağız.
Ben kıracağım.
Ama nasıl yapacağız?
Aha, şurada bir at var. At var anne şurada. Bir tane daha at var.
Bunu satranç gibi yapmışlar.
Evet. Evet. Ya biz sonradan oynamamız lazım. Ben ayaklarını da takayım.
Bu ayaklarını takacağız. Takalım.
Ben takacağım.
Tak bakalım.
Ben takacağım. Peki ben takarım.
Tamam dur, birlikte yapacağız, tamam mı? Nasıl oluyormuş?
Yok, onu öyle yapayım. Öyle değil galiba.
<laughs> Kafama atıyor ya. Of, Kaan var ya, hiç çekileceği yok Kaan.
Evet.
2 yaş sendromunda Kaan. Kaan var ya. Sen bakmadın mı?
Yok.
Nasıl kırılıyor, nasıl yapılıyor, nasıl takılıyor bu?
Ben baktım.
Nasıl takılıyor?
Ben birisi de taklamıyorsunuz galiba.
Bak böyle. Hiç öyle değil, hiç öyle değil, hiç <clears throat> ağlama.
Evet, ben burayı da beyaza takacağım.
Ağlamanı gerektirecek bir konu yok. Takacaksın böyle.
Evet.
Evet, kahvemi ve oyuncaklarımı aldım geldim. Çocuklar uyuyunca ben internetten şöyle bir oyuncak aldık ama önce nasıl oluyor diye internetten baktık. <laughs> Yani yaparken biraz zorlandım ama aslında çok basit bir şeymiş. Nasılsınız bu arada? Neler yapıyorsunuz? Aa, bu ayağın teki yok ama olsun, neyse. Bu oyunun adı Buz Kırma arkadaşlar. Ya bizimkiler oynarken çok eğlendiler. Yani çocukların ikisi de karakter olarak çok farklı. Biri araba meraklısı, biri böyle vurmalı kırmalı şeyleri seviyor. Malum Fatih Kaan'dan bahsediyorum. Onun için babası böyle bir şey almış. Vurup kırsın diye. O kadar farklılar ki karakter olarak. Hiç birbirlerine benzemiyorlar. Emirhan çok duygusal mesela. Ama Fatih Kaan mantık.
O biraz mantıksal. Emirhan en ufak bir şeyde üzülür, ağlar, duygulanır. Halbuki Kaan öyle değil. Kaan ağlatır. <laughs> Aslında onda da var da biraz duygusallık. Emirhan kadar değil. Çok farklılar. Aynı olacak diye de bir şey yok tabii ki. Öyle. Arkadaşlar, kanalıma beğeni yaparsanız, abone olursanız çok mutlu oluruz. Çünkü YouTube'un da benden istediği bu. Diyor ki izleniyor videoların. Giden tekrar tekrar girip dönüp bakıyor diyor ama abone olmuyorlar. Onun için sizden ricam tamamen ücretsiz olan abone ol butonuna tıklamaktır. Şimdiden teşekkür ederim herkese. Evet. 2 gündür dediğim gibi atamıyordum video. İnşallah <laughs> atmayı planlıyorum bu videomu. Şöyle bir bakalım nasıl olacak. Bir taşımız eksik, bir bulup geleyim. Öyle ayağın tekinde buldum. Böyle tersten diziyorsunuz arkadaşlar. Bunu kısa video olarak da atabilirim. Short olarak da atabilirim. Çünkü çocuklar böyle oyunları çok seviyorlar ve biraz kafa karıştırıcı. Böyle yaptım. Tersten yapıyorsunuz, takıyorsunuz. Şöyle piyon mu deniyor buna? Bunu düşüren kaybediyormuş. 2 kişilik oynanan bir oyun. Şöyle böyle vuruyorsunuz. Böyle. Buz kırma oyunu arkadaşlar bu. Bunu short olarak da dediğim gibi paylaşayım. İnşallah meraklılarına. Böyle kahvemi içeyim. Biraz ben de vloglarıma bakayım. Sonra şu oyuncaklarımızı bir toplayalım. Evet. Sonra da uyuyalım bakalım. Herkese iyi geceler diliyorum. Teşekkür ederim.